Sevgilin geldiyse ne âlâ. Aşk hayatınıza devam edersiniz. Yok eğer gelmediyse vallahi yazık olacak sana. Yürü. Bak benim canımı sıkma. Tamam mı? Uslu uslu yürü. Fena olur. Hadi canım. Hadi.
Mualla!
Oo Vedat Bey.
Bırak Mualla.
Ay vallahi seve seve. Ama önce emanetimi alayım.
Tamam. Tamam. Vereceğim ama. Önce Mualla'yı bırak. Yanıma gelsin. Vereceğim.
Ah canım benim. Ah canım benim. Ama bence pazarlık yapacak durumda değilsin.
Bakın. Siz kimsiniz bilmiyorum ama.
Bilmeye de gerek yok. Olduğun yerde kal yeter. Hemen çıkar ver şu aleti.
Mualla'yı bırak. Yanıma gelsin. Vereceğim.
Aptal mısın ulan sen? Çıkar ver şu aleti. Hiç sende olmaması gerekiyordu zaten. Dediğimi yap. Vururum kızı.
Tamam. Tamam. Sakin ol. Ben... Ben yanımda getirmedim onu. Mualla?
Gerçekten aptalmışsın.
Sen... Sen ne yaptın? Öldürdün onu!
Dedim. Ben sana dedim. Cinayet aleti yoksa kız da yok. Allah seni kahretmesin. Dangalak. Adios.
Olamaz. Olamaz Suna. Vallahi. Vedat. Ay, yetişemedim. Vedat. Allah'ım çıldıracağım. Allah'ım çıldıracağım, çıldıracağım. Allah'ım çıldıracağım. Allah'ım. Vedat. Ay şükürler olsun Vedat. Vedat yetişemedim, özür dilerim. Ama hemen ambulans çağıracağım şimdi, tamam mı? Merak etme, hemen ambulans çağıracağım. Vedat kim yaptı sana bunu? Ha? Kim yaptı sana bunu, babam mı?
Bir kadın cinayet aleti bankada. İstiklal'deki Temiz Bankası'nda. Alın onu oradan.
Vedat. Vedat. Feride kalk. Feride ne olur hadi baban gelmeden gitmemiz gerek. Feride yürü koş. Feride yürü. Yürü. Çabuk bin arabaya. Hadi Feride hadi. Kaldılar orada.